Rüzgar enerjisinde kritik ihalelere imza atan Türkiye gözünü denizlere dikti. Denizlere rüzgar türbini yatırımı nispeten daha maliyetli olsa da daha çok enerji üretme potansiyeli barındırıyor. Enerji uzmanları denizlerde rüzgarın genellikle daha kuvvetli ve düzgün esmesinin deniz üstü rüzgar türbinlerine yönelimi daha ileri bir noktaya taşıyacağını belirtiyor. Çünkü rüzgar türbinlerinin enerji üretimi rüzgar hızının küpüyle doğru orantılı artıyor. Deniz üstüne çıkılması sayesinde rüzgar hızında %15'lik bir artış sağlandığı ve enerji üretiminin yaklaşık %50 arttığı ifade ediliyor. Denizlerde rüzgar hızının 22 km saat düzeyinden 25 km saat düzeyine çıkması elektrik üretimini 1,5 katına çıkarıyor. Denizüstü rüzgar türbinlerinin karadakilere göre yatırım maliyetleri yüksek olmasına rağmen aradaki makasın hızla kapandığının altı çiziliyor.